Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Evet, bu hafta kırtasiye ürünleri var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta kırtasiye malzemelerindeki yeni fiyatlar nelermiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Suudi mataralar var şu şekilde. Kızlar ve erkekler için şu şekilde. Bunlar böyle cam olmuyor. Mika 730 cc çapında, fiyatı 89 lira ve şu şekilde de mataralar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları aynı şekilde 89 lira ve eğlenceli peluş defterler var şu şekilde. Bunlar da böyle kız çocukları için gayet güzelmiş. Fiyatları 59 lira 50 kuruş. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle çantalı kırtasiye seti var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar ve kalem tıraşlar var. Onu da göstereyim. Bunlar da fiyatı figürlüymüş bunlar arkadaşlar. Şu şekilde güzelmiş yani. Fiyatları 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar ve silgi olarak da geçiyor bu şekilde. Ve renkli el işi kağıtları var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatı 9 lira 50 kuruş. Bunlar onlu olarak satılıyor bu şekilde arkadaşlar. Pullu simli şeffaf dosya defterleri var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 32 lira 50 kuruş. Çırt çırtlı zarf dosyalar var şu şekilde. Bunların da böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyat 12 lira 50 kuruş ve Suudi silici set var şu şekilde. Fiyat 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve flüt çeşitleri var arkadaşlar şu şekilde. Fiyat 24 lira 50 kuruş bir fiyat var. Ve burada ise masaüstü metal kalemlikler var. Fiyat 14 lira 50 kuruş. Ve burada da böyle renkli
Şey var mı? Genç çocuk mu?
Evet, şöyle 14 lira 50 kuruş bunlar da arkadaşlar şu şekilde. Ve renkli evalar var şu şekilde. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Masaüstü tutturucu kalemlikler var. Bunlar da galiba bunlar oluyor.
Fiyatı 29 lira bir fiyat var ve eğlen yapış not defteri ve kağıtları setleri var. Fiyatı 35 lira arkadaşlar ve 3 bölmeli evrak dosyaları var şu şekilde, fiyat 39 lira 50 kuruş. Hazneli kalem tıraş var şu şekilde, bir büyük bir küçük, şöyle farklı renk seçenekleri var. Fiyatı 3 lira 95 lira ve tükenmez kalemler var altılı olarak, fiyatları 15 lira ve oyun hamurları var şu şekilde göstereyim. Bunlar da fiyat 32 lira 50 kuruş ve beslenme kapları var şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim, böyle kız erkek çocukları için farklı farklı fiyatları 19 lira 50 kuruş. Şeffaf rulo kaplama kağıtları var. Fiyatı 2 lira 75 kuruş ve çelik mataralar var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şöyle fiyatları 99 lira ve alüminyum mataralar var bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle hem kız çocukları için hem erkek çocukları için 600 milimlik, fiyatları ise 89 lira ve şu şekilde de matara çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Bir de şöyle, bunlar da zaten kız ve erkek çocuklar için fiyatları 69 lira. Alüminyum mataralar çeşitleri de var. Şunlar da bu şekilde fiyatı 125 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle sıvı yapıştırıcı var. Fiyatı 5 lira ve küt makaslar var. Şöyle fiyatları ise 9 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da böyle farklı olanlar var ve tek fosforlu kalemler var. Fiyatı 4 lira 75 kuruş ve eğlenceli kalem başlıkları şu şekilde fiyatları 17 lira 50 kuruş ve çift taraflı yazı tahtası var.
Tamam çocuk anne o, boş ver. Kalem bana bundan alır mısın?
Şu şekilde fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Ben de Onlardan gözükmüyor.
Şu şekilde arkadaşlar bu da.
Alırsın bana bundan, yoksa bundan mı?
Ve çizim seti var.
Bunları ben sevmiyorum biraz şey diye.
Şu şekilde göstereyim.
Bunların çok arkadaşımda bunlarda var.
Fiyatı 7 lira 50 kuruş. Kalem tıraş ve silgi var. Şu şekilde arkadaşlar bunlar da fiyatları 19 lira ve etiketler var. Şu şekilde okul etiketleri fiyatları 4 lira 75 kuruş bir fiyatları var. Yapışkanlı kağıtlar var. Fiyatları 4 lira 50 kuruş.
Bundan göstereyim mi? Sen ne istiyorsun?
Evet, burada da böyle şu şekilde şekli şekilde ataçlar var. Şöyle kız çocukları için gayet güzel.
İçine bindireyim mi?
Ve burada da şöyle sulu boya kapları var. Şöyle iki bölmeli, fiyatı 9 lira 50 kuruş ve sulu boya fırçaları var. Şöyle 3 adet. Fiyatı 19 lira 50 kuruş ve fasulye sayı, çubuk sayıları var. Şu şekilde fiyatı 39 lira bir fiyatı var ve burada ise renkli şöyle ataçlar var. Fiyatı 5 lira arkadaşlar. Ve burada da şöyle renkli klipsler var. Şöyle fiyatları 17 lira 50 kuruş ve şekilli ataç, pardon, bu yapışkan kağıtlar 4 lira 50 kuruşmuş. Ve bunlar da 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada da şöyle kalem çeşitleri var. İçli taşlı, çiçekli kalem, fiyatı 9 lira 50 kuruş. Eğlenceli Verstavil kalemler 11 lira 50 kuruş ve silinebilir jel kalemler var. Fiyatı 24 lira 50 kuruş ve trend tükenmez kalemler var. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Eğlenceli tükenmez kalemler var. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyat var. Yapışkanlı not defterleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 12 lira 50 kuruş ve hazır yapışkanlı kitap kabı var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları 5 lira bir fiyatı var. Ve boya paleti var. Şu şekilde fiyatı 8 lira 50 kuruş. Şeffaf dosyalar var. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş. Mantar pano var. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı 29 lira 50 kuruş ve renkli fotokopiler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 27 lira kuruş, 27 lira 50 kuruş. Simli yapışkanlı ev çeşitleri var. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Sekreterlik bu şekilde arkadaşlar. Bu da fiyat 19 lira 50 kuruş ve telli dosyalar var. Sunum dosyaları fiyatı 32 lira 50 kuruş ve A4 kağıt çift zarflı şöyle dosya çeşitleri var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatı 4 lira 50 kuruş. Evet, burada da böyle sözlükler var. Fiyatı 15 lira. A4 kağıtları var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatı 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve A4 kağıt defterler var. Şu şekilde.
Fiyatları 49 lira. A4 kareli defterler var. Şöyle küçükler için. Küçük olanlar fiyatı 5 lira 75 kuruş. Ve şöyle A4 kağıtları var. Şu şekilde defter çizgili ve kareli. Şöyle karelinin fiyatları 22 lira 50 kuruş ve çizgilinin de 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde de 34 lira 50 kuruş. Evet, burada ise çizgili defterler var. Fiyatı 22 lira 50 kuruş. Bu şekilde de defter çeşitleri var arkadaşlar. 18 lira 50 kuruş. Ve burada da müzik defteri var. Fiyatı 9 lira 50 kuruş. Ve sert kapaklı defter var. Şu şekilde kareli, fiyat 34 lira 50 kuruş. Ve burada da spiralli defterler var. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Kareli ve çizgilinin fiyatı aynı arkadaşlar. Ve burada da spiralli defter kareli ve şu şekilde ve çizgili var. Fiyatı 17 lira ve burada da not defterleri var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı 8 lira 50 kuruş ve burada da 160 yapraklı spiralli defterler var. Fiyat 42 lira 50 kuruş ve kareli de aynı şekilde böyle kareli defterler var. Fiyatı 7 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da ise peluşlu kalem kutuları var arkadaşlar. Şöyle gayet güzelmiş şu şekilde. Fiyatları 69 lira ve kalem çantası var şu şekilde. Bunların da fiyatları 70 lira arkadaşlar. Bunlar da böyle lisanslı ve kalem kutuları var. Bir de böyle olanlar var. Fiyatı 9 lira, 45 lira ve lisanslı anaokul çantaları var şu şekilde. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var ve burada da yine anaokul çantaları var. Fiyatları 159 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Yetişkin çantalar var. Şu şekilde fiyatları ise 199 lira ve burada da kalem, eğlenceli kalem kutuları var. Fiyatı 99 lira bir fiyatı var ve kadife şekilde kalemlik var. Adet fiyatı 74 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle lisanslı ana sınıf çantaları var. İlkokul fiyatları bakalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunlar ana sınıf çantaları, fiyatı 89 lira ve burada da ilkokul çantaları var. Fiyatı 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve sırt çantaları var bu şekilde, fiyatı 149 lira. Bu şekilde de 169 liraya da bu şekilde de çanta çeşitleri var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pardon, bunlar da şöyle beslenme çantasıymış.
30 liraymış arkadaşlar. Ve burada da plastik kutu var. Şöyle kalem kutuları. Fiyat 12 lira 50 kuruş. Şeffaf simli kalem kutuları var. Fiyat 25 lira. Burada da yapışkanlı not defterleri var. Fiyatları ise 47 lira 50 kuruş ve spiralli A4 kağıdı dördü bir arada bu şekilde. Fiyatı 49 lira ve sert kapaklı çizgili defterler var. Fiyatları 34 lira 50 kuruş. Bir fiyat var. Coğrafi atlaslar var. Şu şekilde 17 lira 50 kuruş ve burada da böyle defter çeşitleri var. Fiyat 7 lira 50 kuruş ve burada da resim defterleri var arkadaşlar. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Kareli şöyle defterler var. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Evet, burada da spiralli defterler var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da çizgili, fiyat 49 lira. Sert kapaklı blok çizgili defterler var şu şekilde. Fiyatları 49 lira ve kareli olanlar var. Onların da fiyatı 49 lira. Evet, burada da lisanslı defter çeşitleri var. Şu şekilde sert kapaklı, fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Kareli ve çizgili olanlar ve dikiş defterleri var. Şöyle dikişli. Fiyatı 5 lira 75 kuruş. Ve burada da 3 bir arada defterler var. Fiyat 69 lira. Şöyle spiralli arkadaşlar. Ve burada da şöyle defter çeşitleri var. Fiyat 34 lira 50 kuruş. Ve spiralli defterler var. 15 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Çizgili defterler var. Böyle fiyatlar değişiyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da A4 kağıtları var bu şekilde. Bunların da fiyatları 100 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.